Elif selam. Ya şu an Cumhuriyet Müzesi'ndeyim ve Atatürk'ün giydiği üniforma ve çizimler. Ya bir şey soracağım. Bugün öyle boş boş gezecektim. Tesadüfen müzelere girmeye başladım. Gişede kimse yokmuş, bilet fiyatlarını da öğrenemedim ama şu İstanbul Müze Sanat Müzesi neyse. O çok fazla turist var. Seninle gideceğiz. Seninle gezeceğiz. Olsun. Bir şey soracağım. Onu da gelince anlatırım. Kursuna katılabilirsin. Neyse, konuya geleyim. Konuyu unuttum. Konudan konuya atlarken ne diyeceğimi unuttum. Hatırlarsam söylerim. İşte önemli bir şey diyecektim galiba ya da önemsizdir. Zaten sana çok önemli şeyler söylemem. Ne zaman geliyorsun demiştim. Ya baktıkça şey diyorum ya, bir düzen oturtmam lazım. Ha, sana şey diyecektim önemli olan. Birisi arıyor, kuzenim. Sevgilisiyle konuştu konuştu, bir saattir beni bekletti. Şu an konuşma bitti diye beni arıyor. Yani insanlara kendin hakkında kötü bir şey söyleme. Yani ben senin yakın arkadaşınım, yanlış anlamam. Ama sen kendin hakkında insanlara